Ay hep aynı, hep aynı. İnsan sıkılıyor. Baban kaymakamlık mı yapmış senin?
Hı hı.
Vekaleten mi?
Hayır, kaymakamdı işte. Yıllarca Anadolu'da görev yaptı. Biz de onunla dolaştık.
Aa, zordur vallahi. Bir yere yerleş, muhit edin. Sonra hop başka yere taşın. Göçebeler gibi.
Görev, alışıyor insan.
Abin ne zaman evlendi o kadınla?
Kardeşim, benden bir buçuk yaş küçük.
Neyse. Ne zaman evlendi?
Oldu bir sene.
Kadın evliyken basıldıkları doğru mu?
Cevriye Hanım, ailemle çok zor günler yaşadık. Başımıza istemediğimiz şeyler geldi. Hayat. İyi insanlarla karşılaştırsın der annem hep. Biz her yanımıza geleni kendimiz gibi sandık. Kötüyü bilmediğimiz için göremedik. Yaşananların da ceremesini çektik, çekiyoruz. Ama kötü insanlar değiliz.
Tamam canım. Basıldılar mı, basılmadılar mı? Söylesene, merak ettim. Ay otur, nereye gidiyorsun?
Bu konuda ne kadar hassas olduğumu anlatmaya çalışıyorum ama inatla anlamıyorsunuz.
Sensin inatçı, terbiyesiz.
Bırak. Yapma.
Yavaş. Aa, kızacağım ama ha.
O yapıyor.
Caner sataşma abine. Deniz. Atla.
Hadi Başsoy Turizm kalkıyor. Vın vın vın.
Merhaba.
Merhaba.
Ne oldu bu surat ne?
Her gün böyle mi olacak baba? Her gün bebekler gibi beni almaya mı geleceksin? Arkadaşlarım alay ediyor artık.
Niye alay ediyorlarmış? Yürümüyorsun işte, fena mı, ne güzel.
Ev uzak değil ki. Arkadaşlarla konuşa konuşa yürüye yürüye geliyoruz.
İstersen daha fazla itiraz etme Deniz, he? Ne dersin?
Hayır, işini gücünü bırakıp geliyorsun, ondan diyorum.
Ben halimden memnunum. Sen beni düşünme.
Aa, kırmızı pilav mı yaptın?
Evet. Senin için kırmızı pilav, Mehmet için top köfte.
Ellerine sağlık Fikret abla. Teşekkür ederiz.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Ben bakacağım.
Hayır ben, ben.
Ben.
Oturun banadır.
Yavaş yavaş.
Alo. Ne haber Sibel? Ne yapayım, yemek yiyoruz. Sen ne yapıyorsun? Bugün için kusura bakma.
Dün için de bakmadık. Ee ne oluyoruz? Hep böyle mi olacak?
Biraz zaman geçsin. Yakalanırsak daha fena olur.
Deniz.
Babam çağırıyor, kapatmam lazım.
Deniz kapat şu telefonu.
Hadi sonra ararım ben seni. Gitmem lazım.
Ne oluyor? Sen kiminle konuşuyorsun?
Arkadaşımla.
Nasıl bir arkadaşmış bu canım? Yemek saatinde telefon açılır mı?
Bugün okula gelmedi. Ödevini soruyor baba.
Sonra sorsun.
Bak susayım susayım diyorum, sabredemiyorum. Bir bakış baktım bağırttın çocuğu. Ağzın dursa kaşla gözle fiştekliyorsun.
Ee, Allah aşkına saçmalama anne ya.
Ya doğruyu söyleyince saçmalıyorum zaten. Ne istedin çocuktan? Güzel güzel konuşuyordu arkadaşıyla. Ödev veriyormuş bak.
Tamam anne uzatma. Ağlama sen de.
Zaten bu evde benim yerim yok. Hiç yok.
Hah, al işte.
Deniz. Çabuk sofraya gel Deniz. Deniz dedim.
Üstüne gitme istersen.
Otur otur kalk kalk. Maymun etti çocuğumu, maymun.
İçer misin bir tane daha anne?
İstemem. Çarpıntı yapıyor. Zaten her dakika kalbim güp güp atıyor.
Atmaması problem anacığım. Varsın atsın boş ver.
Utanmıyorsun değil mi? Bunlara maskara ediyorsun anneni.
<laughs> Babam şaka yaptı babaanne.
Aa, onun keyfi yerinde maşallah. Allah sonumuzu hayretsin.
Bitti mi?
Bitti.
Bakayım. E gözüm görür mü benim öyle? Yakına getir, yakına.
Ben de bakacağım.
Aman çocuklar, elinizi sürmeyin, dikkatli bakın.
Tövbe tövbe.
Müsait olduğum bir gün İstanbul'a gidebilir miyiz?
Ne o? Anneni mi özledin?
El işlerimi teslim etmem lazım. Bir takım bitti, bekliyor dükkan.
Olur tabii.
Ben yalnız da gidip gelebilirim.
Yok yok. Beraber gideriz. Yarın olabilir mesela.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben de geleceğim. Caner giderse ben de gelirim.
Hayır efendim, olmaz öyle şey. Okulunuz var. Biz sabah gidip akşama döneriz, değil mi?
Tabii tabii. İşim uzun değil zaten.
Hadi şimdi yataklarınıza. Hadi bakalım.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ee, ben ne olacağım?
Anneciğim çocukları hazırlar okula götürürüz sabahtan. Oradan da biz yola çıkarız. Akşam yemeğine de evde oluruz. Sen de yatıp dinlen, televizyon seyret rahat rahat.
Yemek de var dolapta.
Yok canım. Emrivaki, emrivaki. Hiç soran neden yok. Serseri gibi bir oraya bir oraya.
Ne dedin anne?
Bir şey demedim, hiçbir şey demedim.
İstanbul ikimize de iyi gelecek tam zamanında. Biraz nefes alırız.
Pes vallahi. Vallahi pes. Bu kadına diyecek bir şey yok. Benim oğlum salak. Kafasız. Uy diyenin kuyruğu oluyor. Kadın bunu parmağında oynatıyor, gıkı çıkmıyor. Şimdi de gezmek istiyor hanımefendi, İstanbul'a gidecekmiş. Bizimki de hemen tabii dedi. Yarın gideceklermiş. Olur. Cevriye Hanım bakar çocuklara. Siz gezin hanımefendi, Cevriye otursun evi beklesin.
Allah rahatlık versin babaanne. İyi geceler.
Aman iyi geceler. Hadi yatın uyuyun, ışığı da kapayın.